Allah sonsuz büyüktür. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Ya biz ilk yaratılışta güçsüz mü düştük? Hayır. Onlar karmaşık bir kuşku içindedirler. Allah uzayı, dünyayı çok detaylı ve sanatlı yaratmıştır. Sonsuz büyüklükteki evrende dünya nokta hükmündedir. Bu dünyanın üzerinde insanın gözle görülemeyecek kadar küçük hücresinde İstanbul şehrinden daha kompleks bir sistem mevcuttur. Hücrede üstün bir akıl, bütün bilgilere hakim bir tasarım görüyoruz. Bu tasarım elbette canlılar zeval bulurlar diye gökleri ve yeri sürekli kudreti altında tutan Yüce Allah'ın yaratmasıdır. Hücredeki üretim sistemini dünyada benzeri tesis edilemeyen son derece ileri teknolojiyle çalışan hayali bir fabrikaya benzetebiliriz. Hücre çekirdeğinde vücudun en ince ayrıntısına kadar kusursuz kodlanmış programlar ve projeler yer alır. Hücre çekirdeğindeki akıl insan aklından kat kat daha fazladır. Sadece bir hücrede dokuz yüz yirmi ciltlik ve toplamda bir milyon sayfası bulunan bir ansiklopedi yer alır.
Hücre iskeleti D N A kopyalamasında, hücre bölünmesinde ve protein sentezi gibi önemli işlerde görev alır. Mikrotüpler üzerinde yürüyen motor proteinlerinin kolları ve bacakları vardır. Kendisinden kat kat daha büyük ağırlıkları taşıma gibi ciddi görevlerde bulunur. Günümüz teknolojisi bu yüksek teknolojinin yakınından dahi geçemez. Hücre iskeletini D N A'dan gönderilen R N A'lar üstün bir akılla inşa etmektedirler. Kas lifleri hücredeki güç tribünleridir. Elektrik enerjisiyle çalışmaktadırlar. Siz bu videoyu izlerken dahi kas lifleriniz aracılığıyla ekrana odaklanmaktasınız. Mitokondri hücredeki enerji santralidir. Hücredeki bütün metabolik işlemlerde bu enerji A T P ile kullanılmaktadır. Enerji ihtiyacı arttığında üretim de Allah'ın dilemesiyle arttırılmaktadır. Golgi aygıtında proteinler paketlenerek ilgili yere gönderilir. Akılsız, şuursuz proteinler nereye gideceğini elbette bilemez. Onları gitmesi gereken yere gönderen Allah'tır. Hücre zarında hücre kapıları bulunur. Bu kapılarda hücreye faydalı olabilecek olan şey titizlikle incelendikten sonra içeriye kabul edilir. Kapıda yabancılara kesinlikle izin verilmez.
Sitoplazma hücre içi faaliyetler için mükemmel olarak ayarlanır. Bu ortam hassas olarak dengelenmiştir. Bu denge tesadüf olamaz. Hücredeki tüm bu özellikleri incelediğimizde hücrenin kompleks yapısı, milyarlarca insanın milyarlarca hücresindeki bilinç Allah'ın üstün aklının tecellisidir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Ben gerçekten benim de Rabbim, sizin de Rabbiniz olan Allah'a tevekkül ettim. Onun alnından yakalayıp denetlemediği hiçbir canlı yoktur. Muhakkak benim Rabbim dosdoğru bir yol üzerinedir.